Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Windows on birde monitörümüzü nasıl güncelleyebiliriz onu göstereceğim arkadaşlar. Hemen başlayalım. Tarayıcımızı açalım arkadaşlar ve buraya Asus V A iki E F yazalım ve tamam diyelim arkadaşlar. Asus'un kendi sitesine girelim. Ve buradan yazılım diyelim arkadaşlar. Destek diyelim. Sürücüler diyelim. Ve gördüğünüz gibi en son sürücüyü yükledim arkadaşlar. Ben gördüğünüz gibi. İndir diyelim. Tamam diyelim. R A R dosyasından çıkartalım. Ayıkla diyorum. Evet. Aygıt yöneticisine girelim. Monitörlere tıklayalım. Sürücüyü güncelleştir diyelim. Ve yol konumunu değiştirelim. Ben masaüstü attıydım arkadaşlar. Siz istediğiniz yere atabilirsiniz. Evet. İleri diyelim. Ve kopyalayalım ve tamam diyelim ve monitörümüz güncellenecektir. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar monitörümüz başarıyla güncellendi. Bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Markasına göre değişecektir monitör güncellemesi. Evet. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.